Phuket'ten yeni döndüm biliyorsunuz. O kadar çok ıvır zıvır aldım ki onları sizinle paylaşmak istedim. Çünkü benim gibi böyle Kore ürünlerine, Tayland ürünlerine meraklı olan kesin birileri vardır. O yüzden aldığım şeyleri göstereceğim. Ve giderseniz kesin alın diyeceğim birkaç bir şey var. İlk olarak şu Laneige'in şöyle fondöten şeklinde, şöyle Koreliler çok kullanır bu şekilde fondötenleri. Tam bir cam cilt görünümü yapıyor. Bunu ben hiç Türkiye'de görmedim. Bu Laneige'in uyku maskeleri var hep Türkiye'de. Onları çok biliyorum ve ben de kullanıyorum. Bunu görünce hemen denemek istedim. Çok beğendim. Ben sabah sürmüştüm. Hala bakar mısınız? Bayağı parıl parılım. Benim rengimde tekli hiç kalmamıştı. O yüzden böyle ikili satılıyordu. Bu ikililerden kendisi böyle kapaklı aslında ama yedek bir tane daha içinden çıkıyor. Bu mesela işte süngeri pislenirse ya da kaybolursa bu yedeğini kullanabiliyorsun. Bayağı sevdim. Hem hatta size biraz göstereyim. Şöyle biraz alıyorsun. Şu şekilde. Çok beğendim. Giderseniz kesin alın. Bunu ben havalimanından aldım. Şöyle bir tint aldım. Rengine bayıldım. Birlikte açalım ve sürelim. Hiç ruj sürmedim o yüzden denemek için. Deneyelim. Kokusu çok güzel. Çilek kokuyor. Yumuşacık. Çilekli çok güzel. Aa, rengi de çok güzel. Dudak kalemiyle efsane olur. Bilseydim arkadaşlarıma da alırdım ya. İyi, çok iyi çıktı. Böyle kadife gibi yapısı. Bakayım. Oo, aa. Yanakta da çok güzel oldu. Giderseniz alın. Şöyle bir şey. 01 Roseberry. Coconut Masaj Oil aldım. Zaten orada çok fazla her şey kokonatlı ve ben kokonata bayılırım. Maviye kokonat cipsi aldım. Bunlardan bir sürü aldım. Caner'e <laughs> Tiger Balm'ın kas ağrılarına çok iyi gelen bantları. Çok güzel el örmesi çantalar aldım. Şöyle Sugar Monday. Deniz kenarında falan plajlarda takarım dedim. Şöyle mıknatıslı şurası da. Giderseniz kesin bunlardan alın. Zaten havalimanında her yerde satılıyor. Rengarenk.
Bu da çok güzel bir yeşil. Bunu da dedim plaja giderken falan ufak çanta olarak alırım. Oranın bir markası varmış. Jim Thompson diye. Şöyle filleriyle çok meşhur bir yer olduğu için her şey filli. <laughs> Şöyle bir çanta gibi böyle çantanızı asıyorsunuz. Ve içinden böyle torbası çıkıyor. Çok tatlı değil mi? Tam bir Phuket Tayland. Sonra katlayıp tekrar içine koyuyorsunuz. Bence tatlı. Bu marka ipek eşarplarıyla çok meşhur. Şöyle depo film de bize hediye almış. Hiç açmadım ama çok beğendim. Tam ben çok seviyorum böyle takmayı. Şöyle 24 saat kalıcı powder'mış. Böyle içinden süngeri de çıktı. Ama bana göre bence çok sarı. Ama denenir. Deneyelim be. Hadi deneyelim. Sizinle deneyelim. Şu süngerini çok sevdim. Bakalım. Bence bana çok sarı. Aa, ama sonra beyazlaşıyor sanki. Çünkü onlar çok sarı bir şey kullanmaz. Hep beyaz. Güzel bence ya. O kadar değişik bir şey ki. Bak parlamasını almıyor ama yağ alıyor. Bu da güzelmiş. Ay, yüzüm pembe pembe olmuş. <laughs> Bunun ismi de Mistin diye bir şey. Şöyle. Bir de bu kedilerden aldım. Bir tanesini Hande, bir tanesini bana aldım. Bunlar da eve koyunca şans getiriyormuş. Magnet aldım birkaç tane de. Hepsi bu kadar. Eğer giderseniz bu aldıklarıma bakabilirsiniz. Öpüyorum.